Serengeti'de ölümle yaşam arasında ince bir çizgi vardır. Günün sonunda zafere ulaşanlar bu çizgiyi hassas bir şekilde ihlal edenlerdir. Bal porsuğu, ölümle yaşam arasındaki çizginin ötesine geçeli epey bir zaman oldu. Şimdilerde yerli kaşifin ona sağladığı şan ve şöhretin tadını çıkarmakla meşgul. Görünen o ki kendisine yeni bir isim bile yapmış. Sevdikleri artık ona Balemdar diye sesleniyor.
Korkularımı yedim de geldim, kralları yendim de geldim. Topraklarım uğruna ölmeye, işgalini ikiye bölmeye geldim. Benim adım Balemdar, dünyalar benim olsa da yerim dar. Aslan vurur dikiş atarlar, ben vururum toprak atarlar. Selamlar, ben Bay Balemdar. Konuşmak için yok ama savaşmak için hayli zaman var. Ölümüne.